Merhaba arkadaşlar, Tahmin Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tam yedi farklı görsel hazırladık. Her görselde üç tane fark var ve bu farkları sizlere verdiğimiz sürede bulmanız gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. Çiftlik macerasına hoş geldiniz. Mavi gökyüzünün altında, doğanın huzur dolu sesleri eşliğinde bu sevimli çiftlikte üç farkı bulmaya hazır mısınız? Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Dinozorların dünyasına hoş geldiniz. Bu muhteşem manzara, dağların görkemi, yeşil ağaçların serin gölgesi ve dinozorların esrarengiz dünyasıyla dolu. Şimdi bu antik çağda üç farkı bulmak için hazır mısınız? Keşif zamanı başlasın. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Huzurlu bir köy manzarasına hoş geldiniz. Bu sevimli köy, berrak bir gölün yanında tek katlı bir ev. Çocukların cıvıltısı eşliğinde bu doğal güzelliklerle dolu yerde üç farkı bulmaya hazır mısınız? Macera başlasın. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Küçük ama sevimli bir odaya hoş geldiniz. Bu odada tek bir yatak, bir masa, mavi bir kapı ve pencere bulunuyor. Rahat ve huzurlu atmosferiyle bu odada üç farkı bulmaya hazır mısınız? Haydi başlayalım. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı?
Doğanın ortasında huzurlu bir kamp alanına hoş geldiniz. Dağların ve ağaçların arasında serin bir gölün yanında iki çadır ve kamp ateşi sizi bekliyor. Doğanın sesleri eşliğinde bu doğal güzelliklerle dolu yerde üç farkı bulmaya hazır mısınız? Kamp macerası başlasın. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Güneşli bir plaj gününe hoş geldiniz. Kumların üstünde sıralanmış şezlonglar arasında dalgalarda sörf yapan bir çocukla dolu bir sahil manzarası sizi bekliyor. Denizin serin sularında eğlencenin tadını çıkarırken bu keyifli sahilde üç farkı bulmaya hazır mısınız? Plaj macerası başlasın. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Yeşil doğanın ortasında huzurlu bir kamp alanına hoş geldiniz. Ağaçların arasında sıralanmış çadır ve kamp ateşi muhteşem deniz manzarasını çevreliyor. Doğanın sesleri eşliğinde bu eşsiz doğa güzelliği içinde üç farkı bulmaya hazır mısınız? Doğa macerası başlasın. Süreniz azalıyor. Hala farkları bulamadınız mı? Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.